Herkese merhaba. Bu videomda sizlere kümesimdeki kuşları ne kadar aldığımı ve bu tarz güvercinleri ne kadar alabileceğinizi anlatacağım. Yani bunun hakkında bir video olacak. Şimdi e, öncelikle şundan bahsedeyim. Ben hani kümesimdeki hiçbir kuşa para vermedim. Yani hepsi etraftan alma. Buna daha önceki işte ölen ve atmacanın aldığı kuşlar da dahil. Şimdi e, şundan bahsedeceğim. Benim şimdi vereceğim fiyatlar arkadaşlar tamamen e, pet shop tarzı o güvercin satan yerlerdeki fiyatlara dayanarak yani anlatacağım bunları. Şimdi mesela şu üstte görmüş olduğunuz takım arkadaşlar, şu ikisi, şunlar. Mesela onları şu an siz götürüp satmaya kalksanız tane fiyatını en fazla on on beş liradan alırlar. Takımlı belki kırk liraya falan alır o pet shop tarzı yerler. Satış olarak da seksen doksan yüz liraya kadar yolu var. Yani en fazla yüz liraya şunu satarlar. Sizden alıp başka birine. Sizden de kırk liraya falan alırlar ortalama. Ee, ama mesela şimdi şu alttaki küllü arkadaşlar. Şimdi şu kara küllüyle küllü biliyorsunuz şu iki eş benim. Şimdi onların mesela şimdi şu kara küllü gerçekten oyunu süper bir kuş. Ama ben onu pet shop'a götürsem verecekleri on beş lira belki yirmi lira. Yani para vermiyorlar. Şu yandaki küllüm de yani o da zaten aslında o kadar pahalı bir kuş değil ama yani şunu benden yine aynı on on beş liraya alırlar. Takım olarak satsam belki kırk elli verir o pet shopçular. Ama halbuki gerçekten yani şu kara küllü yüz lira edecek bir kuş. Bu küllü de keza öyle yine altmış yetmiş lira. Ama bunu pet shop'a satsam kırk lira veriyorlar. Siz, e, sizden sizin gibi birine de pet shop yüz liradan aşağı satmaz o ikisini. Onun dışında mesela şu alttaki arka tepe götürüp satmaya kalksanız pet shop'ta arkadaşlar on beş lira on lira. Size de kırk liraya satıyorlar tanesini. Bunu söylememdeki amaç da yani bunu gerçekten yapıyorlar. O yüzden kuşlarınızı satacağınız zaman ha şunu da söyleyeyim, mesela bireysel satabilirsiniz. Yani çünkü bireysele e, biraz daha şey var. Yani normalde şimdi pet shop'ta şu kuşu ben gidip de on beş yirmiye vereceğimi bireysel birine kümesimde uçururum, bak derim güzel kuş. Buna şöyle şöyle kuş vur derim. kırk elli lira yani ederine vermiş olursunuz. Mesela şimdi şu alttaki arka tepe ben onu şeye satsam e, pet shop tarzı bir yere on lira on beş lira. Halbuki kuş güzel, oyunlu, altından sert bir yavru gelir. Esnek bir şeyle vurursanız. Yani güzel elli altmış liradan aşağı verilecek bir kuş değil.
Hani bunu da bu arada şu da var. Yani siz gidip de mesela iki tane atıyorum iki yüz liralık bir kuş aldınız. Yani iki tane dört yüz liraya bir takım aldınız. Bunları vurup altındaki yavru illa çok kaliteli gelecek diye bir şey yok. Bazen oluyor ki öyle on liraya pet shop'tan alınan kuşlar bir vuruluyor arkadaşlar, altından çok güzel yavrular geliyor. Ee, benim bunu şey yapmamdaki amaç da zaten bunun bilincinde olmak. Mesela yani şimdi sert bir kuşla eğer sen mesela şimdi şu, şu ikisi bakın. Şimdi ben şunun ikisini satmaya kalksam elli lira. Yani şu soldaki yavrum zaten normalde oyunlu, yani görünüşü de güzel bir kuş. Şimdi onun zaten elli lira. Hadi şunu da on liraya satsan altmış lira etmesi lazım ama benden pet shop kırk liraya falan alır. otuz lira belki de ikisini. Ama şimdi ben bunları satmak yerine bunlardan yavru alsam bu sert. Bunu Arapları biliyorum esnek, yani bunların yavrusu belki de hani yüz iki yüz liralık bir yavru da gelebilir. Yani bunun aslında biraz bilincinde olmak lazım. E, illa altından çok kaliteli kuş gelecek diye bir şey yok. Ha tabii ki o biraz damarına bağlı. Eğer iki tane aynı damar kuşsa tabii altından aynı damar kuş gelir. Ama bazen de öyle e, yani illa hazır kuş almak önemli değil. Arada kırmak da lazım. E, şey yapmak, yani arayışta olmak lazım her zaman için. Yoksa e, onun dışında mesela dediğim gibi şimdi şu kuş her yere gidin, nereye giderseniz gidin on lira on beş lira verirler en fazla şu süt beyaz için. Ama ben bunu on on beş liraya satacağım ama bundan buna güzel bir dişiyle yavru alıyorum. E, yavruları da gerçekten zaten izlettiriyor kendini. Bakın şu yavru. Bunun yavrusu. Bu beyazın yavrusu şu. Yani her zaman için e, böyle gidip de e, şey yapmaktansa kendi kuşlar kuşlarınızı aramak daha iyi. Mesela şimdi şu beyaz da, yani bu da mesela götürün satın on liradan fazla o pet shopçular vermez. Ama kuşun e, ben biliyorum bunun damarını, şeyini. Yani buna güzel bir mesela bir dişiyle ne kadar iyi yavru alacağımı biliyorum. Diğer şeylere de gelirsek mesela pet shop değil de mezata falan git götürürseniz e, onu tercih ederim. Yani mezatta en azından biraz daha emeğinizin karşılığını bulursunuz. E, orada da yine en fazla mesela kuş ne kadar olursa olsun yine orada da yani on lira değil de on beşe yirmiye gider. Tabii kuşunuz da o kadar da kötüyse. <laughs> Ama bunların genel fiyatı böyledir yani arkadaşlar. Yani sonuçta hayvan takla atıyor, oynuyor. Yani iki ile böyle bir iki ile giden kuş yani ne kadar olur? Ortalama yirmi yirmi beş otuz lira, en fazla elli liraya olur. Takımı yüz lira olur. Ama böyle mesela şu benim kara küllüm gerçekten güzel bir kuş. Ee, yani fiyat olarak da fiyat şey belirtmeyeceğim. Ama iyi ederinde bir kuş yani. Onun dışında diğerlerini de söyledim zaten. Ha, onu da acaba söyledim mi bilmiyorum da mesela bazı tercih şeyleri var. Yani kimisi mesela şöyle çok güzel arkadaşlar Araplar var. Atıyorum işte on on beş sefer atıyor. Bir saatin üstünde uçuyor hayvan. Hani gerçekten böyle kaliteli güzel bir kuş ama Arap hani sevilmediği için, renk olarak hani e, kötü olduğu için Arap tutulmuyor. O yüzden adam yani on on beş liraya satılıyor yani. Renkten kaybettiği için. Ama onun dışında belki de şu üstteki takıma kök söktürecek Araplar bunlar kadar etmiyor. Yani onu söyleyeyim. Bazı o, o yönlerde oluyor. Biraz kişisel bir olay bu. Ama ben size söylüyorum yani gidip de e, öyle gerçekten e, şeyleri almayın. Öyle pet shoplarda o yüz liraya falan satılan kuşlar alırken on on beş liraya alıyorlar. Yani onlar da biraz böyle bilmek, şey yapmak lazım. Yani onun yerine etrafınızda e, büyük de olsa küçük de olsa etrafınızdan hani kuş bakarak şey yapın. Mesela benim şu an bir tane biliyorsunuz sert şunun kardeşi vardı. Şu yerde yatanın kardeşi vardı. Ona ben mesela kendi beyazlarımın damarından var arkadaşımda. Onu da uçurduk, güzel kuş. Ben mesela onu onunla ona eş yapacaktım. Boşa çıkınca alacaktım ama yavrum öldü. Nasip olmadı. Yani biraz böyle kendi arayışlarınızda da olabilirsiniz. Ha, ben bunu demiyorum ki on liralık kuş çok kötüdür, iyi değildir falan. Bunların genel fiyatı böyle. Ee, onlar da o şekilde diyelim. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.